Yemeklere Gel kanalından hepinize merhaba. Bugün sizler için cevizli baklava yapacağım. Malzemeleri söylüyorum. 4 su bardağı un, 4 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, 1,5 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 fincandan bir parmak az su, 2 tane yumurta, hamurun arasına ve üzerine sürmek için 300 gram tereyağı, hamuru açmak için bir kase nişasta, tatlımızın üzerine süslemek ve içi için 500 gram çekilmiş ceviz içi, şerbeti için de 4 su bardağı su, 2,5 su bardağı şeker ve çeyrek limon. İlk önce tatlının şerbetini yapacağız. Bunun için şeker ve suyu tencereye alacağız ve kaynayana kadar karıştıracağız. Şerbet kaynaya çıktıktan sonra şimdi içerisine limon sıkacağız ve 10-15 dakika daha kaynatacağız. Şerbeti iyice kaynattıktan sonra ocaktan alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Şimdi baklavanın hamurunu yapacağız. Bunun için ilk önce 4 yemek kaşığı tereyağı, yumurta, süt, sıvı yağ ve suyu ekliyoruz. Bu karışımı iyice karıştırdıktan sonra içerisine unu kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz ve kulak memesi yumuşaklığında ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuz hazır. Şimdi hamurun üzerine streç filmle kapatıp yarım saat dinlendiriyoruz.
Hamuru dinlendirdikten sonra şimdi iki parçaya böleceğiz ve her iki parçadan 10'ar adet beze çıkaracağız. Hamuru kestikten sonra şimdi 20 tane yuvarlak beze haline getireceğiz. Hamuru beze haline getirdikten sonra bir tepsiye alacağız ve üzerine örteceğiz. Şimdi hamurun üzerine ve içerisine sürmek için kullanacağımız tereyağını eritiyoruz. Tereyağını erittikten sonra şimdi yapmış olduğumuz bezelerden 5 tanesini alacağız ve aralarına nişasta sürerek pasta tabağı büyüklüğünde açacağız. 5 bezeyi pasta tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra diğer kalan 15 bezeyi de aynı şekilde açacağız. Şimdi ilk açtığım grubu tepsiye koyup üzerini kapatıyorum. Bezeleri beşerli halde pasta tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra şimdi ilk 5 grubu alıyoruz ve tatlı yapacağımız tepsinin büyüklüğüne göre ince bir şekilde arkalı önünü çevirerek açıyoruz. İlk 5 grubu açtıktan sonra şimdi tepsimizi yağlıyoruz.
Tepsiye aldıktan sonra ilk beşli grubu tepsimize yerleştiriyoruz. Yufkayı tepsiye yerleştirdikten sonra şimdi tekrar yufkanın üzerine yağlıyoruz ve arasını ceviz koyacağız. Her 5 yufka açtıktan sonra aynı işlemi yapacağız. Son beşli grup hamuru da açtıktan sonra şimdi kesme işlemine geçeceğiz. İlk önce 4'e böleceğiz hamuru. Hamuru dilimledikten sonra şimdi üzerine tereyağı gezdiriyoruz.
Tereyağı da sürdükten sonra 175 derece fırında üzeri kızarana kadar 40-45 dakika kadar pişiriyoruz. Tatlımızı fırından çıkardıktan sonra şimdi üzerine şerbetini döküyoruz. Cevizli baklava servise hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.